Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hep beraber diyelim kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Sadıkul Va'dül Emin. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteş-şuhûri indallahi isnâ aşara şehran fî kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel arz minhâ erba'atu eşhur hurum. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sâme Ramazâne men sâme aşûra a'tâhullahu teâlâ sevâbe aşrete âlâfin aşrete melâike. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Cenab-ı Hak şu hicri yılımızı mübarek eylesin. İnşallah Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e merhamet eylesin de şu Gazze gibi mağdur yerler kurtulsun diye dua ve riyazda bulunuyoruz değerli kardeşlerim. Ne dua edeceğiz? Elimizden bir şey gelmiyor. Cenab-ı Hak inşallah mazlumun ahını bir gün alacaktır, çıkaracaktır değerli kardeşlerim. Dua ediyorlar. Ebrehe ordusu gelse de İsrail'in başına konsa, taş atsa diye. Bize diyoruz ki o ordu gelse, kuşlar gelse evvela bizi taşlar. elli yedi tane İslam devleti var, başlarında adam var. Siz neye sahip çıkmadınız, evvela başı taşı onlara atar. Görüyorsunuz değil mi vaziyeti? Bir Yemen çıktı, müdafaa ediyor adamcağız. Fakat bunlar seksen yılı geçmezler değerli kardeşlerim. İsra suresi bunları anlatıyor. Ne zaman azdı sapıttı bunlara Cenab-ı Hak bir bela gönderiyor. Buhtunnasır'ı gönderdi, kan gövdeyi götürdü, seslerini kesti. Tekrar azdılar, şımardılar, bu sefer de Romalıları gönderdi. Bir daha oldu, Selahaddin Eyyubi geldi değerli kardeşlerim.
Hahambaşı diyor ki, geçen de okuduk, açıktan açığa dünyaya. Bütün insanlar bizim kölelerimizdir. Gerçek efendi biziz. Bu insanlık bize hizmet için yaratılmıştır. İnançları bu adamların ya. Biz köleyiz. Hristiyanlar köle, bilmem kimler köle. Onlar efendi, onun için savaşıyorlar. Bizim İslam devlet başkanları da uyuyor maşallah. Değerli kardeşlerim, evet Muharrem ayı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nuh Aleyhisselam'ın gemisi Cudi Dağı'na bugün indi. Adem Aleyhisselam bu ayda ruh verildi. Adem Aleyhisselam bu ayda yeryüzüne indirildi. Adem Aleyhisselam tevbesi bu ayda kabul oldu. İbrahim Aleyhisselam ateşten bu ayda kurtuldu. Yani aşurede kurtuldu. İdris Aleyhisselam göğe aşurede çekildi. İsa Aleyhisselam göğe aşurede çekildi. E, aynı zamanda Yunus'un kavminin tövbesi bugün kabul edildi. Dünyaya ilk yağmur, sürü yağmuru bugün de yağdı. Kıyamette bugün kopacak diyor değerli kardeşlerim. Bu aylarda kim bir iftariye oruç açtırırsa bütün oruçlulara iftar açtırmış gibi sevap alıyor. Kim bir fakirin karnını doyurursa tüm fakirlerinin doyurmuş oluyor değerli kardeşlerim. Böyle faziletli bu aydayız. Ki Can Sultanı aleyhissalatü vesselam Hatice annemizle beraberdi. yirmiye kadar tek evlilikte geldi. Altı tane çocuğu vardı. Dördü kız, ikisi erkek. Yedinci Marya'dandı değerli kardeşlerim. Ve altı çocuğunu kendi eliyle toprağa verdi ki Can Sultanı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bu bize bir örnek oluyor. Fatıma ile Hazreti Ali'yi evlendirdi. Nikahlarını Cibril kıymıştı. İlk çocuk yirmi beşte Hasan oldu radıyallahu anh. Sonra bir sene, bir buçuk sene sonra Hazreti Hüseyin dünyaya geldi. İki Cihan Sultanı çok severdi onları. Cennet reyhanları derdi. Hatta sırtını alır böyle yürürdü, <laughs> emeklerdi. Ne güzel bir itiniz var diye onlara seslenirdi. Ya Resulallah çok seviyorsunuz onları, çok severiz. Hutbe okurken Hazreti Hüseyin gelir kucağına alırmış hutbede. Bu kadar sevgisi var. Bir gün iki Cihan Sultanı aleyhissalatü vesselam Cibril'le oturuyorlar. Kapıya annelerimizi koymuşlar, Ümmü Seleme annemizi. İçeriye kimseyi alma demişler.
Hazreti Hüseyin çocuk dalmış içeriye girmiş. Cibril Dıhye kılığında kucağına oturmuş, elini sokmuş, koyununu karıştırıyor. Cibril'in. İki can sultanı utanmış. Hüseyin yapma oğlum demiş. Ya Resulallah, Fatıma'nın işi olurdu, ben beşini sallardım bunu demiş. Cibril'in hizmet ettiği bir Hüseyin radıyallahu anh. Ya Resulallah, şunu sen çok mu seviyorsun? Çok seviyorum. Ama bir gün senin ashabın bunu şehit edecekler Kerbela'da. Bak haber veriyor. Bir avuç toprak getiriyor orada, Ümmü Selem annemize veriyorlar. Kan kırmızıya döndüğü gün şehit edilmiştir diyorlar. Hasan'la Hüseyin güreşiyorlar. Hasan'a yardım ediyor Peygamberimiz. Haydi Hasan diyor. Ya Resulallah, babacığım Hüseyin küçük. Kızım ona Cebrail yardım ediyor diyor. Cibril yardım ediyor ona diyor değerli kardeşlerim. Böyle büyümüşler. Sağken daha iki can sultanı duyuyor musunuz? Oğlum yani torunum şehit olacak haberi geliyor. Nasıl bakar, hangi gözle bakar biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, Mekke döneminde münafıklar yoktu. Zalimler vardı, eşkıyalar vardı. Ama Medine'ye geçince münafıklar meydana geldi. En büyük münafık Abdullah bin Sebe Yahudisiydi. Yahudiydi asla dönme aslı. Dönme Yahudi. En büyük fitneyi o çıkarıyordu Medine-i Münevvere'de. Hazreti Ömer'e bir Yahudi geldi, arsa istedi, vermedi. Haksız. Ve onu bilediler. Namaz esnasında Hazreti Ömer'i şehit ettiler değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer şehit oldu. Ya Ömer, oğlum Abdullah halife olsun. Hayır. Vasiyetimdir. Osman, Ali, Ubeyde bin Cerrah, Sa'd bin Vakkas bunlar bir yerde otursunlar, hapsedilsin bunlar. Oğlum Abdullah kapıda beklesin altı kişi. Halife seçilinceye kadar bir yere çıkmayacaklar diyor. Enteresan bir tablo vereceğim. Beş tanesi kabul etti. Biri etmezse boynunu vurun onun çünkü fitne olur diyor. Dördü kabul etti. İkisi kabul etmezse boynunu vurun çünkü fitne olur diyor. Üç gün üç gece kaldılar. Sonra Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman-ı Zinnureyn halife ilan etti, seçtiler değerli kardeşlerim.
Fitne durmadı. Enteresan bir tablo vereceğim size. Ali İbni Mervan diye bir adam vahiy katiplik yapıyordu. Ali İmran suresini Ali bin Mervan diye değiştirdi. Allah Resulü sürgün etti bunu. Ömer döneminde gelemedi. Osman-ı Zinnûreyn onu aldı. Özel kaleme kadar getirdi Emevi olduğu için. Bir gün Ebu Bekir'in oğlu Abdullah'ı Mısır'a vali gönderiyor. Mektubu yazdı. Amr İbn As'a hitaben. Beyrut civarlarında bir atlı gördüler. Yalnız yakaladılar. Elinde bir mektup. Her ne kadar vali gönderiyorsa bunun boynunu vur. Ebu Bekir'in oğlunun. Altından Hazreti Osman'ın imzası var. Dönüyor, geliyor. Ebu Bekir oğlu pencereden giriyor. Bire zalim, bire münafık. Nasıl insansın sen Hazreti Osman'a? Ne oldu kardeş çocuğu? Ben vali gönderdim, imzana bak. Ağlıyor, vallahi bu imza benim değil diyor. Meğer o Ali bin Mervan denilen adam sahte mektup yazmış, altına Hazreti Osman'ın imzasını atmış, taklit imzasını. Fitne büyüyor. Hazreti Osman evden çıkamaz hale gelmiş. Ali bırakın dağıtalım, benim yüzümden kan dökülmesin istiyor. Bir gün uyuklarken ya Osman, bekliyorum iftarı beraber açacağız diyor Allah Resulü. Uyanıyor Lala, diyor ki hanımına, hakkını helal et ben gideceğim diyor değerli kardeşlerim. Naile'ye. Kur'an-ı Kerim okurken kapıdan değil pencereden dalmışlar. Diyor ki Hazreti Osman, ben niye öldüreceksiniz? Bir, İslam'da mürtet olursa öldürülür. İslam'da zina yaparsa recm edilir. Adam öldürür, ben ne yaptım diyor. Arkadan bir ses, vurun kafirin kanı gibi helal. Hazreti Osman'ı Kur'an-ı Kerim okurken şehit ediyorlar. Naile parmakları kesilmiş, üç gün kalmış aç. Girememişler. Bir gece yarısı Hazreti Ali yakınlarını alıyor ve oradan Osman'ı çıkarıyor. Mezar Bey Cennetül Baki'de en arka tarafta. Sonra Hazreti Ali halife oluyor değerli kardeşlerim. O Siyonist fitne durmuyor. Bugün dünyaya kana bolayan Siyonistlerdir. Biz bunları aldık, kurtardık, azat ettik bunları. Ama bunlar nankör bilmezler bunlar değerli kardeşlerim.
Nihayet Hazreti Ali Küfe'de imamlık yapıyor. İbn-i Mülcem diye bir adam var, İbn-i Mülcem. Ali'nin azat ettiği bir adam. Derler ki sen Ali'yi öldürürsen şehit olacaksın. Cennete gireceksin. Aylarca nafile namaz kılar oruç tutar Hazreti Ali vurmak için. Sabah namazına giderken Hazreti Ali hançerler Küfe'de. O yarayla şehit olur Hazreti Ali. Bir bağa girer, Müslümanın bağına. Ali mi haklı, Muaviye mi der. Ali deyince onu da orada öldürür. Yer Hristiyanların bağına girer, hurma alır. Adam para almak istemez, ben haram yemem diyor. Ya nasıl istiyor bak hele. Bu nasıl yaptı, bu nasıl yaptı diyor değerli kardeşlerim. Düşünebiliyor musunuz? Aynı olay on beş Temmuz'da oldu mu olmadı mı? Pilot aşağıya indiği zaman su istiyor, besmele'li üç yudumda içiyor değil mi? Abdest de benden beni uçağa diyor. Niçin? Şehit olsunlar, cennete gitsinler diye. Adamı görüyor musunuz? Aynı olay oldu mu olmadı mı ne diyorsunuz? Değerli kardeşlerim, Hazreti Hasan halife oluyor. Altı ay kaldıktan sonra şehit ediliyor o da. Ve Muaviye vefat ediyor. Oğlu Yezid'i halife tayin ediyor. Babadan oğula geçen saltanat o zaman başlıyor. Yezid adam gönderiyor Medine'ye. Biat için Hazreti Hüseyin'i sıkıştırıyor. Valiler sıkıştırıyorlar. Yeğeni Kufe'ye gönderiyor yeğenini. Ve Müslim Kufe'de on sekiz bin kişiden biat alıyor Kufe'de. Hazreti Hüseyin için biat alıyor. Fakat Ziyad denilen bir adam Kufe valisine getiriyor. Sert bir adam. Ve Numan bir işi onu gömüyordu bu işi. Hazreti yeğeni, Hazreti Hüseyin yeğenini idam ettiriyor değerli kardeşim. Bak Hüseyin'in haberi yok. Hüseyin Mekke'den çıkacak artık. yetmiş iki kişi çocuklarla beraber. Ebu Bekir'in oğlu geliyor. Hazreti Ömer'in oğlu geliyor. Abbas'ın oğlu geliyor. Hüseyin gitme. Onlara güvenme Hüseyin. Ömer'in oğlu yalvarıyor. Hüseyin. Babanı bunlar şehit etti Hüseyin. Gitme Hüseyin. Ama kaderi ilahi, takdiri ilahi engel olamıyorlar. Küfe'ye gelecek ya, yolu Kerbela'ya düşüyor. Suya yakın. Çadırlarını kuruyor oraya.
Abdurrahman İbni Vakkas, Sa'd İbni Vakkas'ın oğlu. <laughs> Abdurrahman İbni Vakkas var. Dünyada babası cennetle müjdelemiş bir adam. Abdurrahman bir devlet komutanı oluyor. Yani ordu komutanı oluyor, vali oluyor. Abdurrahman diyorlar bak. Sakın bunu yapma. Pardon, Ömer bin Vakkas. Bunu yapma diyorlar Ömer. Babam buydu. Ertesi gün geliyor, ben düşündüm. Valilik daha tatlı komutanlıktan diyor. Komutanlık daha tatlı diyor. İmam-ı Gazali der ki siyasi şehvet öbüründen üç yüz kat daha fazladır diyor. Dikkat edin. Siyasi şehvet üç yüz kat daha fazladır. Hırs her şeyi gözü görmez diyor değerli kardeşlerim. Altı bin kişi orduyla gelmiş. Sular kesilmiş. Çadırlar yakılmış Hazreti Hüseyin'in çadırları. Çölde Kerbela'da elli derece sıcak. Dokuzuncu Aşure günündeyiz. Muharrem'in dokuzunda Hazreti Hüseyin teklifte bulunuyor. Ömer bin Vakkas'a bir, beni bırak ben Yezid'le görüşmeye gideceğim. İki, bırakın ben Mısır'a gideyim. Üç, bırakın Medine'ye gideyim, bir şeye karışmayacağım diyor. Fakat Ömer bin Vakkas bunları kabul etmiyor değerli kardeşlerim. Ne Yezid'e gönderiyor, ne Mısır'a ne de Medine'ye gönderiyor. Kerbela'da güneşin altındalar. On Muharrem'deyiz. Ömer bin Vakkas ilk oku atıyor. Savaş başlar. Hazreti Ali'nin yanında yetmiş iki çocukları da var. Öğlen namazı olur, çoğu şehit olur, ezan okunur. Çok enteresan İmam Hazreti Hüseyin. Bütün birlikler arkada cemaat olurlar. Savaştığı adamlar cemaat oluyorlar. Dikkat ediyor musunuz fitneye? Namaz beraber kılıyorlar. Namaz biter, savaş devam eder. Üç yaşında bir çocuğu koşarak gelir, baba su diye. Moya baba moya bağırıyor çocuk. Tutar elinden, bire zalimler, bire katlarlar, kafir olsa ver, bir su verin çocuğa diyor. Açılıyor bazıları, biri arkadan bağırıyor, vurun kafirin kanı gibi helal. Kimi vuracak? Hazreti Hüseyin'in evladını. Hazreti Hüseyin kim? Hazreti Peygamber'in torunu. Hazreti Hüseyin kim? Fatıma'nın oğlu. Hazreti Hüseyin kim? Cennette müjdelenmiş Hazreti Ali'nin oğlu.
Bir ok gelir çocuğun karnından, kalbinden girer. Kan akıyor, çocuk yalvarıyor, baba su diye bağırıyor. Ne enteresan bir tablo biliyor musunuz? Çocuk elinde kalır, şehit olur. Bire zalimler, bire gaddarlar, bırakın su içelim diyor. İkindi ezanı okunur, İmam Hazreti Hüseyin, onlar cemaat olurlar arkasında. Ne enteresan tablo değil mi? Cemaat olurlar. Namaz kılınır, savaş yine devam eder ikinden sonra. Susuzluktan bayılıyorlar. Küçük çocuk üç aylık kucağına verirler, belki insaf ederler diye. Sağ elinde kılıç, solda çocuk. Ali, asker, şu küçük çocuk. Bağırır, biraz zalimler, biraz gaddarlar, bu çocuğa acıyın, bir yudum su vereyim. İlerler üzerlerine doğru çekilirler. O münafık, yani münafık grup, Siyonizm askerleri, vurun kafirin kanı gibi helal, bir ok gelir çocuğun ağzından girer, üç aylık çocuğu. Değerli kardeşlerim, Ebu Hanzala diye bir adam türedi. Irak'ta Halife'ye gönderdiler. Amerika'nın ajanı bir adam. Adam çoluğunu çocuğunu topladı gitti. Orada savaşmaya gitti. Kim vurdu? Allah diyenleri vurdu. Gidenler hiç orada gelmedi, orada kaldı. Şiyen şehit de bir şey. Aynı olay cereyan ediyor. Şibli denilen bir adam geliyor. Hazreti Hasan'ın, Hüseyin'in sağ kolunu kesmiş değerli kardeşlerim. Sağ kolunu kesmiş. Sol koluna yine cihat ediyor. İki üç arkadaşı kalmış yanında, devam ediyor. Yine bir başkası Habib diye birisi sol kolunu kesiyor değerli kardeşlerim. Yere düşen Hüseyin'i sürülüyor. Biraz katiller, biraz zalimler. Ben peygamberin torunu değil miyim? Buradan peygamber öpmedi mi sallallahu aleyhi ve sellem? Bırakın bir su içeyim diye görüyor. Yezid diye bir adam, Yezid diye bir adam Hazreti Hüseyin'in kafasını koparıyor değerli kardeşlerim. Şehit oluyor Hazreti Hüseyin. Yıl altı yüz seksen, yaş elli yedi, on Muharrem. Şehit ediliyor. Enteresan bir tabloya geçiyorum. Ömer bin Vakkas, Sa'd bin Vakkas'ın oğlu Ömer bin Vakkas atlarla üzerinden geçiyor, eziyet ediyor. E, cesetleri çiğniyor.
Hüseyin'in kellesini top gibi vuruyor, yuvarlıyor. Konuş Hüseyin, kim haklı diyor. Yine Zürare bin Şibli denilen bir adam Hazreti Hüseyin'in kafasını alıyor torbaya, evine getiriyor. Oraya bir adam bırakmışlar, nöbetçi, şişman bir adam. Adam anlatıyor şimdi. Bir baktım ki diyor oradan bir duman çıktı, toz dumanı. Bir de baktım ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bir de baktım ki Fatıma Zahra ağlıyordu. Bir de baktım ki Ali Mürteza vardı. Hazreti Fatıma sarmıştı boynuna. Yavrum Hüseyin'im sana kim kıydı? Seni kim vurdu diyordu. İki Can Sultan aleyhissalatu vesselam, oğlum sana kim attı okları? Şu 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 dedi. Beddua etti, onlar da belalarını buldular. Hüseyin benim kemerim vardı sana verdiğim emanet. Kim aldı onu? O adam aldı ya Resulallah diyor, gösteriyor. Ben yatıyordum diyor. Taluneke bağırdı geldim. Neden yaptın bunu dedi diyor. İçin dışına çıksın diyor. Adam gambur yıllarca dilenmiş Kufe sokaklarında. Eve getirdi kelle. Gece bir nur ilahi dikilmiş gökyüzüne. Hanım bakmış ki Hazreti Hüseyin, lanet olsun sana demiş eşkıya. Ben bundan sonra sana kara olmam demiş, evi terk etmiş, boşanmış gitmiş. Ertesi gün zevkle Yezid'in yanına varıyorlar. Muka, mükafat alacaklar, makam alacaklar. Yezid evvela alay etmiş, sonra eyvah demiş. Benim soyum kıyamete kadar lanetlenecek demiş. Kim yaptı bunları? Olaya karışanların kafalarını kestirmiş. İntikamı görüyor musunuz? Hazreti Hüseyin'in kız kardeşi Zeynep var orada. Bir şımarık adam demiş ki bu güzel kadını bana verin mirasçı olarak veya ganimet olarak. Zeynep konuşuyor. Ben Fatıma'nın kızıyım. Ben falancanın çocuğuyum. Ben peygamber torunuyum. Nasıl bana sahip çıkarsın diyor. Yezid men ediyor değerli kardeşlerim. İki tane çocuğu kaldı Hazreti Hüseyin'in. Onlar da hastaydı. Sonra bir orduya onları Medine'ye gönderiyor. Enteresan bir tablo daha vereceğim. Bir ordu gidiyor Haccac bin Zalim diye. Medine'de binlerce ehl-i sünneti kesiyor. Binlerce kadının ırzına geçmişler. Muaviye Yezid'e emanet olsun, biat olsun diye. Mekke'de sarılmış vaziyette değerli kardeşlerim. Zübeyir bin Abdullah Mekke'de. Zübeyir bin Abdullah Hazreti Peygamber'in hanımı Hatice'nin yeğeni oluyor.
Medine Mekke'yi koruyor. Çok enteresan. Parçalanmış taşlar, Kabe'nin taşları. Hacer Esved taşı bölünmüş dörde parçalanmış. Haccac bin Zalim dövüyor Kabe-i Muazzama'yı. Niçin? Siyasi bir hırs uğruna yapıyor bunu. Yakalanmış Abdullah bin Zübeyir. İdam edilmiş değerli kardeşlerim. İdam edilmiş. Anası der ki oğlum sonuna kadar müdafaa edeceksin. Sakın taviz verme diye vasiyet ediyor. Haccac bin Zalim değerli kardeşlerim Mekke'yi teslim alıyor. Enteresan bir kesit daha vereceğim. Kur'an-ı Kerim'in okunması var ya, iki esre, iki ötüre, iki üstün tutar şeddemet de onlar da o verdirmiş. Buna rağmen Haccac bin Zalim o hareketleri koydurmuş. Bir müddet kalıyor, sonra Yezid geberiyor. Yerine Muaviye geçiyor. Muaviye'nin torunu Muaviye geçiyor. O biraz daha yumuşak davranıyor. Fakat bu olayın arka arkası kesilmiyor değerli kardeşlerim. Hazreti Hüseyin böyle şehit ediliyor. Nerede? Kerbela'da. Şair der ki, yıllar geçiyor ya Muhammed. Aylar bize hep Muharrem oldu. Akşam ne güzel neşeli bir geceydi. Heyhat, hep neyli nehar oldu. Hazreti Hüseyin için yazılan bir şiir. İmam Hüseyin'i vurdular. Kolun kanadın kırdılar. Al kanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin susamıştı. Bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin şehit oldu. Gül bahçemde güller soldu. Topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da. İşte İslam'da münafıkların yaptığı büyük hareketlerden birisi Hazreti Hüseyin'in şehadeti değerli kardeşlerim. Onun yıl dönümündeyiz. İmam-ı Azam der ki, sormuşlar İmam-ı Azam'a, Hazreti Ali Muaviye hakkında onlar kılıçlarını kana buladı, biz kalemimizi bulamayız diyor. Ehl-i Sünnet'in kararı şu, bir savaş olmuş, siyasi bir olay. Ama Hazreti Muaviye Muaviye deriz. Olayları biz karıştırmayız değerli kardeşlerim. Olaylar üzerine biz varmayız. Çok enteresan ama ve lakin hala bazı yerlerde bir cuma namazı kıldık bir yerde. En yetkili adam hutbe okuyor on iki dakika. Ebu Bekir'e hakaret etti.
Ömer'e en ağır hakareti yaptı. Yaşadığım olayı söylüyorum. beş yüz bin kişi cemaat var. En az iki yüz bin kişi ehl-i sünnet varız. Hazreti Ayşe fahişe dedi bu adamda. Ayetin de hakkında temiz olduğuna dair. Muaviye kafir dedi, on iki dakika sürdü hutbesi. Gözümü açtım, baktım herkes sigara içiyor hutbe okunurken. İşte ehl-i sünnetin farkı burada. Onlar cennetlik insanlar, o savaş olmuştur ama biz onları irdelemeyiz. Niye yaptılar diye sormayız değerli kardeşlerim. Kader-i ilahi, cilve-i Rabbani olmuştur diye geçeriz. Rabbim şefaatler nail malü basar etsin. İşte bugünkü oyun Siyonizm oyunu. İşte bugünkü tehlike bu değerli kardeşlerim. Bir şey daha söyleyeyim size. Gazze az bir yer değil mi? Amerika, İsrail, Fransa, Almanya alabildiler mi? Girebildiler mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Biri para için savaşıyor, biri hayat cennet için savaşıyor. İnşallah onlar muvaffak olacaklar. Bir gün mutlaka İsrail yok olması yakında bitecek bunlar. Son harekatta görüyorsunuz kubbeler de yıkıldı, perişan oldular. Dua ediyorum kısaca. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme estah ümmete Muhammed. Allahümme estah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Allahümme ansur ümmete Filistin ve Gazze ve Türkiye. Allahümme ağfir ümmete Muhammed. Allahümme ağfir ümmete Filistin ve Gazze Pakistan. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin, Gazze, Pakistan inşallah. Ya Rabbi gökyüzünü ağlat, yeryüzünü güldür Allah'ım. Bereketli yağmurlu ihsan eyle Allah'ım. Şu fitneyi kaldırıver Allah'ım. Hayasızlığı düzeltiver Allah'ım. Akıbetimiz hayır olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha ma'as salavat. Şeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Safları saf ve düzgün tutalım.